Münir Özkul hayatında hiç camiye gitmemiş kıymetli kardeşler. Hiç camiye gitmeyince onu tanıyan, bilen bir zat kendisiyle görüşmek istemiş. Görüşmüşler. Adamcağız anlatmaya başlamış. Demiş ki Münir Özkul'a, bak demiş, senin baban sana çok güzel bir isim vermiş, Münir. Allah'ın nurunu, Allah'ın güzelliklerini insanlara ulaştıran demektir. Nuru, yıldızı, güzellikleri ulaştıran demektir. Kur'an-ı Azimüşşan'da da peygamberler ve ilahi kitaplar açısından bu tarif kullanılır. Yani nuru, güzellikleri insanlara ulaştıran tarifini kullanırken Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da Münir ismini kullanır. Bak çok güzel bir ismin var, bak buna göre bir hayat tanzim et diye kendisini anlatmış. Sonra da demiş ki bak senin soy ismin Özkul. Bunu da baban çok güzel vermiş. Özkul derken özüne kul. Yani öz dediği şey ilahi olan, Rabbe dayanan, İslam'a uygun olan, insanın fıtratının özü İslam'dır. O açıdan özüne kul, Rabbine kul demektir. Bak çok güzel bir soy isim vermiş. Gel ne olur Müslüman olarak hayatını düzgün bir şekilde yürüt, ibadetlerine dikkat et. Bak camiye hiç gitmemişsin, gel camiye git diyerek adamcağız anlatmış Münir Özkul'a. Bundan etkilenmiş Münir Özkul. Sonra bir tarih vermişler, ahitleşmişler. Şu camide buluşalım diye. Namaz saatinden bir saat önce ahitleşmişler. Münir Özkul muhterem arkadaşlar grand tuvalet takım elbisesini giymiş, saçını taramış, işte banyo yapmış, bütün hazırlıklarını yapmış. Camiye gidiyorum, ona göre gitmem lazım diyerek. Namaz saatine bir saat kala ahitleştikleri camiye gelmiş. Beklemiş, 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 adam gelmemiş. Neyse ezan okunmaya başlamış. Ezan okununca muhterem arkadaşlar Münir Özkul içeriye girmiş. Tabi hayatında hiç camiye gitmediği için caminin adabı nedir, nasıl davranır bunu da çok bilmiyor. Bir taraftan da o sözleştikleri adam gelir mi diye de sürekli caminin kapısına bakmış. Bakmış, bakmış adamın geldiği yok. Neyse tam vazgeçecek bir bakmış ki adam gelmiş. Adam içeriye giderken Münir Özkul kalkmış böyle ellerini kaldırarak, bağırarak ben buradayım gibi, yani caminin adabına uygun olmayacak şekilde bağırarak el hareketleriyle adamdan kendini haberdar etmiş adama. Tabi o bunu yaparken muhterem arkadaşlar yanı başındaki camideki amcalardan bir tanesi sen ne yapıyorsun diyerek Münir Özkul'a kalkmış bir tokat atmış. Bu tokattan sonra Münir Özkul muhterem arkadaşlar kalkmış yerinden fırlayarak koşarak camiden çıkmış. Adam arkasından koşmuş ama yetişememiş. Neyse sonraki bir vakitte gitmiş Münir Özkul'a bulmuş. Demiş ki ya niye böyle yaptın vesaire anlatmış. Demiş ki bir daha ben bu camiye gelmem diyerek muhterem arkadaşlar camiye gelmekten vazgeçmiş.
İki tane şey. Birinci, birincisi Müslümanın sözüne sadakat göstermesi. Yani bir saat önce geleceğim diyerek gelmeyen Müslümanın hali, öbür taraftan da caminin içerisindeki cemaatin göstermiş olduğu tavır muhterem kardeşlerim. Aynısı bu Cem Karaca'nın da yaşadığı bir hadiseydi. Onunki biraz daha sıkıntılı. O çocuk yaşta caminin içerisinde oyna, oyna, oynarken içeriden birinin müdahalesiyle adamın kolu kırılmış Cem Karaca'nın. Ondan sonra o da muhterem kardeşlerim camiye, cemaate devam etmemiş. Şimdi buradan ya kardeşim herkesin başına gelir, bizi ne, bize ne diyemeyiz. İşte hayatımız açısından hele ki Anadolu gençliğimizin cihadı, mücadelesi, gayreti, gençlerle muhatap olduğumuz için, çocuklarımızla muhatap olduğumuz için çok önemli bir hadise. Kime nasıl davranmamız gerektiğini, yani bizim yüzümüzden kimse bu davadan soğumasın kıymetli kardeşler.